Burası Yemeniciler Arastası. Yani Yemeniciler Arastası derken 48 dükkanda da hep bütün gördüğünüz gibi şu Yemenilerden yapılır idi. Fakat günün şartlarına göre bir de demir çeliğin açılmasıyla beraber ustalarımız tabi ne kadar da olsa maddi yönü esnaflığın zayıf olduğu için aylık gelirin demir çelikte daha fazla olmasıyla demir çeliğe girmişler. Ve o zaman da ne oluyor? Sanatkar olanlar demir çeliğe girince sanatkarlarımız, bilhassa Yemenicilerimiz azalmıştır. Günümüzün bugüne geldiğinde de gördüğünüz gibi sadece Arasta Çarşısı'nda Yemenici olarak ben varım. Yemeninin yapımı biraz hep bütün el işçiliğine dayanan, yani dikişle olan bir şeydir. Ne bileyim, biraz yorucudur. Bu mesela bir kundura yahut da bir ayağımıza giydiğimiz ayakkabı da esneklik yoktur. Bunun sadece deri ve kösele olmasının bir tarafa, her tarafı dikişli olmasından bu şekilde esnektir bakın. Evde de giyilse bu şekilde rahattır. Dışarıda da giyse bu şekilde rahattır.
Yüzü ayrı sayası, sayayı yapan ustamız da ayrıdır. O da bir tek kalmıştır bakın mesela. O da kaybolmak üzere. Sayacılık. O sayaya geldikten sonra biz saya ile tabanı birleştirmek için şu oltan dikişini dikeriz. Oltan dikişini. Bu oltan dikişi çok ne bileyim yani ustalık isteyen ve kalıba monte eder gibi bunu yapmak ustalık isteyen bir şeydir. Her tarafını mesela eğri başlarsanız şu kalıplandığı zaman şu şekilde böyle dönük durur. Ama oltan dikişi dikilirken tam düzgün bir vaziyette dikilirse bu vaziyette de düzgün çıkar. Bu oltan dikişi dikildikten sonra içi dışına çevrilir bunun. Tersine şu vaziyete alır. Bu vaziyette aldıktan sonra kalıba çakarız. Kalıptan sonra kenarlar düzelir. Ondan sonra da bakın şu göstereceğim. Şimdi şu dikişi yaparız biz. <clears throat> Bunlar hep bütün eldedir. Bu oltan dikişi de eldedir. Bunu makine dikmez. Bunun makinesini bir aile yapamadılar ve yapılmadı da. Gördüğünüz gibi hep bütün bu elde, iğneyle tığıyla olan bu ikinci bir dikiş. Birinci dikiş bu. İkinci dikiş de bunun kenarında olduğu için bunun sökülmesine imkan yok. Gördüğünüz gibi Yemenicilik sadece deri ve kösüle üzerine. Yani sadece deri ve kösüle. Deriyi geriden de alabiliyoruz. Fakat bizim doğal deri dediğimiz bu doğal deriyi Isparta Yalvaç'tan getiriyoruz. Şimdi tabanını, yani şu köseleyi yapan hemen hemen Isparta Yalvaç'tan başka işleyen kalmadı. Ve Yemenicilik bir ara battı. Yemenicilik ayakkabı giysisi fantaziye dönüştüğü için temelli günümüzde kayboldu. Ama işte bakın burada ben varım. Kahramanmaraş'ta bir ustamız, Antep'te bir ustamız, bir de Kilis'te bir ustamız var. Biz bunlar olarak kaldık.
Bize devlet sahip çıkmıyor. Aslında böyle batan, ne bileyim kaybolan mesleklere devletin sahip çıkması lazım. 8-10 kişiyi toplasanız el sanatı yapan kişiler, onları bir araya toplayın. Sizin dükkan kiranız yok, sizin verginiz yok, sizin şunuz yok. Fakat siz bu sanatı öldürmeyeceksiniz, bu sanatı yaşatacaksınız gibilerden gelecek kişilere de imrenme payı çıkması lazım oradan ki bu sanatı öğrenebilsinler. Ama şimdi gördüğünüz gibi birimiz bir yerde, birimiz bir yerde, hepimiz kaybolmaya mahkumuz yani. Onun için yani devletten ben bunu isterim ve böyle de olması lazım derim. İşte görüyorsunuz yani şu dikiş çok önemli bir dikiştir. Bunu her yerde yapan kişi yoktur. Bak mesela çok kunduracı vardır ama yemenici yoktur. Kunduracı bu dikişi yapmaz, yapamaz. Bu sadece el alışkanlığı ve senelerin bize verdiği tecrübeden ileri geliyor. İşte ne bileyim inşallah çıkar da birisini öğretiriz, o da başkalarına öğretir. Ufak tefek ekmek paramı çıkartıyorum. Şükürler olsun ama tekrar tekrar söylemek isterim. Bir kişi inşallah talep olur da biz ona devrederiz.